Allahu Ekber. صراط الذين خلق فسوى والذي قدر فهدى. Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bayramlar sevinme ve sevindirme, barış ve huzur zamanlarıdır. Anne babamızın, kardeşlerimizin
Burada İzmir'den.
İzmir'den geliyorum. Evet.
Bayram bayram sabahında Eyüp Sultan'da namazımızı kıldık. Neler hissediyorsunuz?
Evet. Allah kabul etsin. Tüm Müslümanların bayramını tebrik ediyorum. Huzurlu, mutlu içerisinde geçirmesini diliyorum.
Ben Göztepe'den geliyorum.
Göztepe'den, karşıdan geliyorsunuz.
Ha, Kars'tan geliyorum. Çok huzurlu hissediyorum kendimi. Ta Mekke'den kalkıp da buraya gelip e, savaşta burada şehit olan mübarek Eyyub-ül Ensar Hazretleri için hem kendimiz için hem İslam alemi için dua ettim.
Amerika'dan geldi misafirlerimiz.
Amerika'dan misafir.
Aslen Bosna. Ee, bugün burada olmak ayrı bir şey tabii ki. Yani Eyüp el Ensari Kabe'den sonra ikinci kutsal mekanlardan bir tanesi. Aynı zamanda da semtimdir. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla geçsin inşallah.
Allah razı olsun.
Kartal'dan geliyor. Evet.
Kartal'dan, karşıdan geliyorsunuz.
Evet. Tüm Müslüman alemin bayramlarını e, tebrik ediyorum. Allah inşallah bu hastalıktan da def bela etsin. İnşallah birlik beraberliğimizi daim eylesin.
Her sene yapıyorduk bunu. Ee, şehit ailelerimizle beraber kurbanlarımızı kestik inşallah. Ee, önce onlarla başladık güne. Ee, herkesin bayramını tebrik ediyorum. Kazasız belasız bir kurban, pandemisiz bir dönem diliyorum inşallah Cenab-ı Rabbil Aleminden. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.